Derslerini aldılar. Artık onları rahatça yenebiliriz.
Aa, bence onurumuzla çekilelim.
Hatta hızla kaçalım.
O kadar süslü sülükle ne işiniz var ki?
Sülük enerjisi yüklü olduklarını biliyorum ama dövüş için kullanışsız değiller mi?
Bizim de onlara enerjileri mükemmel olduğu için ihtiyacımız var. Düello yapmak için değil. Onları merkezdeki mağaralara götürüyoruz. Çevrede yerel sülükleri kaçıran bir şey var. Sülük olmadan çevre çoraklaşıyor. Süslü sülüklerin enerjisini kullanarak sülüklerimizi eski haline getirmeye çalışacağız.
Yani süslü sülüklerin mağaradaki yaşamı canlandıracağını düşünüyorsunuz.
Ne zaman sülük getirmeye çalışsak o ikisi bizi durduruyordu.
Luck ve Lord. Doktor Black için çalışıyorlar.
Merkez mağaradan batıya gittiğimiz her yerde karşımıza çıktılar. Mekalarımız da parçalandı. Sülükleri vaktinde götüremeyeceğiz.
Onları biz götürürüz.
Ne? Biz mi? Aa, evet. Götürürüz.
Demek doğruymuş. Gerçekten bir şeyin oğlusun. Bizim de bir şeyine ihtiyacımız vardı. Bu sülükler gün batmadan mağaralara ulaşmazsa her şeyimizi kaybederiz.
Hah, sorun değil.
Ah, sen iyi bir çocuksun Eli Shane.
Pekala, hadi yükleyelim.
Ne? Shane ekibi onları mağaralara kadar taşıyacak mı?
Aa, bu iyi olmadı değil mi? Sence patrona haber vermeli miyiz?